Yani biz markamızın tüketiciler için ne ifade ettiğini onlara sorarak anlamaya çalışırken bir yandan da markamızın bizim için ne ifade ettiğini de incelemeliyiz. Hangi makaleyi okusanız her satırın altından içgörü sözcüğü fırlayıp çıkıveriyor karşınıza. İyi güzel de nedir bu içgörü? Başarılı markaların stratejisini incelediğimiz zaman bu markaların da kendilerini bu 7 dürtüden birine odakladığını görüyoruz. Tüketicinin nasıl düşündüğüyle ilgili varsayımlarımız ciddi hatalar yapmamıza neden olabiliyor. Ve insanların kelimelerle değil, imgelerle ve metaforlarla düşündüğünü hatırlayıp araştırmalarımızı ona göre yapalım.